Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Evet. Bizlerle bugün yapacağımız şey odun kırmak. Daha doğrusu hayatta kalmak. Ama hiç ev yapmadım. Evet. Ev yapmadan hayatta kalmak amacımız. Hemen hızlıca odunları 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 kırıyoruz. Kırıyoruz hemen. Tak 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 diye. beş tane yeter de artar zaten, ev yapmayacağım için bir kılıç kazma yaparız. Hatta dur şöyle bir kazma yapayım sadece. Şöyle gidelim. Çalışma masasında envanterimizi alalım. iki saat odun kırmaya çalışmayalım. Tak yürü. Ha şurada bakın var burada. Bir tane. Buranın taş kırıyorum bayağı. iki, üç, dört. Ee, dur şimdi üç ona, iki ona beş. sekiz ona on üç tane odun kırsam yeterli olur. Evet. Yani üç kazmaya, iki kılıca, ee, şey sekizi de çalışma masasına. Pardon, çalışma masası demişim. Şeye, fırına. Evet, on üç. Benim kırdığım on üç tane de fazla bu arada. Şöyle devam edelim biz. Kırma. yirmi bir tane oldu. Evet. Şimdi topladık. Şey kırılana kadar bence kassak olur. Değil mi? Bence evet. Ben hızlı hızlı kasıyorum. Hadi kırk iki. bir altmış dört tamamlayabilir miyiz bence? Tamamlarız diye geliyor bana. kırk altı, kırk yedi. Şöyle kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üçte kaldık. Tamam olur, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, benim buradan çıkmam lazım. Lazım ama nasıl? Şurayı kır. Asla blok harcamayacağım bu arada envanterden. Evet, aldık. Bunları almamız yeterli bence. Çünkü şöyle hemen burada da bunları alıyoruz. elli sekiz. Abi şöyle altı tane daha olsa burada altmış dört oluyor. Evet, altmış dört oluyor ama yok.
Evet. Şu anda hızlı hızlı çıkıyorum yukarı. Hı. Burada şurada maden falan var bu arada ama kömür yok etrafta. Neyse hemen şunu yere koyalım. Buradan bir tane kılıç yapıyorum. Şunu alıyorum. Envantere atıyorum. Atamıyorum. Atıyorum. Kazma yapıyorum. Fırın yapıyorum. Demir falan ısıtmak için. Tamamdır. Şunu da direkt şöyle envantere alıyorum. Hepsi böyle full envanterde kalacak bu arada. İhtiyacım, hangisi ihtiyacım olursa onu kullanacağım mı? Bir, bir saniye. Saniye değil saniye. Yanlış, yanlışlıkla bir saniye diyorduk. Evet ama saniye. Hmm. Evet ben niye yukarı çıktım hiçbir şekilde bilgi yok. Kömür lazım bana ya aşağı görebilmem için. Ama ben hiç göremiyorum. Körüm herhalde. Eminim siz de göremiyorsunuzdur şimdi. O yüzden şuradan direkt çık çıkalım diyorum Allah. Ne oluyor lan, anlamadım ki ben bir şey ya. Kömür yok. Kömür değilmiş ya. Kömür yok mu oğlum hiçbir yerde? Lan ben niye buraya düştüm? Ya benim full kafa karıştı ya. Ben ne yapacaktım ya? Ha. Neyse. Hemen çıkalım direkt şöyle yukarı. Hızlı hızlı. Ve su baba su ve su baba su ve su. Neyse. Allah. Hmm. Evet hemen uçalım. Bir tane kömür çıksa olmuyor mu? Şuraya atlarsak. Aşağı bakıyoruz da bir tane bile kömür yok herhalde. Ya ben şimdi bu şeyi nasıl yapacağım ama? Dur şurada kazmam var ya benim. Evet. Bunu da kırar çıkarım şimdi. Evet. Bunu buraya koy. Ben biraz uzaklaşalım ya. Burada. Ha, tamam benim kırdığım yer. E. Aman bana barlarım ama yedinci cevap yok. Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar. Aha. Kaç tane? Üç tane yok lan, iki taneymiş ya. Hatta üç taneymiş lan. Kır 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 kır.
Cumbelo. Tek attık. Hoppa. Osmanlı tokatı. <laughs> Neyse. Evet. Çok fazla şaka yapmadan şunu koyalım. Bir tane de yatak yapalım. Evet, çok iyi. Yani şöyle yapalım. Gerekli ihtiyacımız olacakları mesela yatağı şuraya. Bunu buraya. Bunu da buraya koyayım. Tamam. Gerekenler envanterde kalabilir. Zaten şu üçlüyü kullanacağım hep. Aha. Bakın ne demezse bu üçlüyü full kullanacağım ve bayağı acıkmışım zaten, şimdi fark ettim. Kaçıyor. Koşamıyorum da. E. Kan diyorlar. E deyince de cevap yok ya.
Gel diyorlar.
Gel diyorlarmış. Öğrenmiş olduk. Evet. Neyse hemen biz devam edelim. Şurada bir tane daha var inek. Öldü. Şunu yiyeceğim burada bayağı. Çünkü pişirecek kadar canım yok.
Başka falan yok.
Neyse arkadaşlar. Hemen. Evet, gidiyoruz dümdüz şu anda. Koşalım biraz. Evet. Kıramıyoruz. Nerede la bu? Ha, şurada. Öl artık. Tamam, geberdi arkadaşlar. Şimdi yapacağımız başka nerede var? Şurada varmış bir de. O burada iki tane varmış. Önce şunu indir. İnmedi. İn. Senden kaçamazsın zaten. Evet, bunu koyalım. Şunun e, dört tanesini atalım. Üç tane ondan atalım. Şunları yiyelim arkadaşlar. Evet, hemen böyle bekliyoruz arkadaşlar. Hızlıca dolsun. Evet, bir tanesi oldu, şimdi devam ediyoruz. Ee, hızlıca bunlar değer olursa çok mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü e, hemen gitmemiz gerekiyor. Evet, bekliyoruz. Şunu alalım. Şurada bir tane bırakalım. Bence daha mantıklı olur. Çünkü zaten bir tane sekiz tane şey pişiriyor. Yani bunu da pişirir o. Değil mi? Ama elim hazırda dursun da hani derim bir anda bitti. Direkt bunu koyarız. İyi tamam, gerek kalmadı. Düşündüğüme gerek kalmadı çünkü hızlıca kırabilirim. Dur, kıramadım. Şöyle. Tamam, kazmayla kırdık ettik. Şimdi envanteri hazırlayacağız. Tekrar bunu buraya koyuyoruz. Şu envantere, bu envantere. Sen tam ortada kal. Ne arkadaşlar ya, gerek kalmadı artık.
Aa, Kaan yazsana ya.
Evet. Yani arkadaşlar hiç ee, kafe falan kontrol etmeyeceğim. Sadece buradan dümdüz gitmeyi düşünüyorum.
Haydar abi getir şu yağlı kuzuyu bana.
Çünkü yani e, başka yapacak bir şey kalmadı. Neyse. Zaten az bir şey acıkmışım. Fazla da acıkmamışım. Gerek yok. Ee, şey yememe.
Eyvallah. Ayağı atacağım abi. Eyvallah sağ ol, sen gidebilirsin.
Evet. Dümdüz basıyorum şu anda sadece.
Ne oldu hadi bu kadar mı?
Hatta şöyle bir dün buradan doğru dümdüz basayım.
Ula babamın öcünü yıkıp bırakacağım.
Daha mantıklı olur. Hatta şöyle.
Kan davası mı bitecek? Şerif itini öldürmedim. Ula düşmanlığımızla mı bitecek? He? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalacak Adil Koçari? Amirim dayı ne istiyorsun?
Üf, neyse. Hızlıca gidelim biz de.
Bir yılda birbirimizi öldürdük yetmedi mi? Ne kazandık? Ula Koçari ya fırtına soyadını taşıyan elli yaşının üzerine adam yok.
Oo, gece oluyor.
İyi hadi biz onları öldürelim, onlar bizi öldürsün.
Bakalım bu gece hayatta kalabileceğiz mi?
Ula nereye kadar?
Önümüzü görebileceğiz mi?
Bir dakika bir dakika. Ha,
Neyse hemen hızlıca ilerleyelim arkadaşlar biz de. Bas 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 bas.
Ben de ölsem kime alacak senin öcünü? Bizim esnaftan sıkıntı olmaz.
Evet burada var.
He.
Aa dur lan, benim yatağım vardı ya.
Abi uşak yapmadın bir sıkıntı ama iyi ki esmeden yapmadın, o daha büyük bir sıkıntı oldu.
Ben de diyorum niye bu gece hayatta kalabileceğiz mi diyorum ben de de.
Öyle mi güzel? Niye?
Ee, bende yatak vardı, ben onu unuttum.
Uşağın anası fırtınanı, babası Koçarı'nı. Uşak Koçarı'nı öcünü alsın, fırtınanı öcünü alsın, şaşar kalırdı garibim.
Öl. Öl.
Bana bak. Gezet doğru söylüyor. Şimdi önce gidip Koçarı'dan bir kız bulacak.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer o sancak.
Evet. E, onu Adil'le evlendireceğiz. Ondan sonra uşakları olacak. Uşağı da gidip dedesinin öcünü alacak.
Sönmeden yurdumun üst şey.
Oo, aynen amirim. Sen o aklındaki bir unut.
<laughs> Neyse arkadaşlar vazgeçtim.
Ee, ne edeceğiz? Fırtınalan geldi mi bu oyun?
Evet. Bu arada ben bayağı acıkmışım. Direkt şunu yiyelim.
Hangi fırtınayla? Buna ne kaldı dayı oğlum? Nasıl hangi fırtına o?
Yedik bayağı. İki tane kaldı.
Buna
Neyse arkadaşlar hemen biz basalım dümdüz ileriye doğru.
Bu yansın bu yaylalar sırıtmasın.
Yani diyorum bu akşama kadar dümdüz gitsek bir şey bulabilir miyiz diye düşünüyorum da yani bir şey bulabileceğ- bulabileceğimizi düşünmüyorum derken.
Araziye alıştım ben. Fırtınanın her karışını olmadan alacağım. Adını da Koçarı iki koyacağım.
Hemen bulduk. Şey inek bulduk hemen.
Pat pat.
Koşalım öldürmek için.
Düşmanlık edecek yumurta da kalmayacak. Ha?
Oluyor şöyle zıplayarak bir tane vurup.
La iyi de nasıl edeceğiz biz o işi?
Evet ikinci derde geçerken vurduk. Tak tak. Şunları koy. Bir tane altına koy. Tamam yetiyor bence. Hemen bekleyelim bunların da pişmesini. Yani genellikle beklemem ama şimdilik ev olmayacağı için bizde beklemek gerekiyor. Bir de şunun altına bir tane koyayım, tamamdır.
İyi o vakit.
Pardon lan, o kömürdü değil mi lan bir tanesi? sekiz tane şey yapıyor diye. Doğru, o kömürdü. Benim yanlışım var. Ha, şimdiki yakıt hemen gidiyormuş. Denemiş olduk. Neyse. Şunları da envantere atalım falan. Ee, şimdi gidecek yer yok. Yani gezmeyi düşünüyorum ama diyorum ki akşam olunca akşam şey yapsak, uyumasak. Ne şöyle zombiler falan gelse savaşsak.
Ha? Akşam köylüler gelince paralarını isteyecekler. Biz ne edeceğiz?
Hemen tak.
Koçeri vermedik paramızı.
Ölme ya.
Paralarını vermezsek o köylü bize bir daha çay vermez.
Pat öldü.
Ebedi vermez, ne edeceğim?
Şuna da
Ben parayı ayarlarım.
öldü sonunda.
Banka müdürü krediyi verecek.
Evet, değil mi arkadaşlar, bunları şimdi pişirmeyeceğim.
Akşam
E çünkü çok zaman kaybettik. Biraz ilerlememiz gerekiyor. beş dakika bekleyin. Tamam. Neyse hadi hemen gidelim hızlıca. Koş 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 koş. Evet. Yolu şaşmıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Ve biraz falan döneriz de. O değil de oğlum. O çok şey ya. Sıcak. Dışarı gibi bir yerdeyim. Daha doğrusu balkondayım da. O çok sıcak ya. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim biz. Yürü yürü yapıyoruz. Direkt şunları öldürüyoruz. Oğlum ne yapıyor lan? Bir tane yaşlı dede var. Oğlum bir şey yapıyor şu an çatıda da. Hiçbir şey anlamadım ne yaptığını ya. Neyse hemen gidelim biz de. Ya acıkmadım falan. Ama eh, yani yapacak bir şey de kalmamış ya. Daha mı tırmansak? Bence evet yapalım. Değil mi? Bence bence de. Hızlıca gidelim abi, dümdüz basalım. Yüzelim burada. Şunun tepesinden aşağı atlayalım bence. Değil mi? Evet. Ya ben zaten gerizekalıyım herhalde, ne yaptığımı hiç bilmiyorum da. Aha da geberiyorduk. Ne yaptım lan ben az önce? Tamam. Ya. Neyse arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Yeminle ben sıkıldım ya. Bay bay.